O kadar çok sağlıkçıların şartları iyileştirecek diye konu gündeme geldi ki her seferinde kadük oldu, hiçbir şey verilmedi. Zannediyor ki millet sağlıkçıların şartları çok çok iyileştirildi. Bunların gözleri doymuyor, yeni bir iyileştirme istiyorlar. Özlük hakkında bir geliştirme istiyorlar diye. Halbuki bu verilen sözlerin yüzde doksanı tutulmadı ama tutulmuş gibi kamuoyuna yansıtıldı ve bu da sağlıkta şiddet olarak sağlıkçıların, orada çalışan personelin karşısında vücut buldu ve sağlıkta şiddete dönüştü. Bu verilen öneriler günü bile kurtarmıyor ki daha öncekinin çok çok gerisinde. Günü kurtarmayı bırak, emekliliğe yönelik de hiçbir yansıması yok. Sadece bugüne özgü bir iyileştirme yapıyor. Bugün çalışıp bu ek ödemeleri alanlar emekliliğine bunun yansımasını göremeyecekler. Onun için hep diyorduk ki temel ücretlerde bu iyileştirmelerini yapın. Kurum hekimleri yararlanamıyor bu düzenlemelerden. S G K'da çalışan hekimler yararlanamıyor ve bunların da kapsam içine alınması gerekiyordu. Bu madde ne diyor? Türkiye Kamu Hastane Birlikleri ile ilgili düzenlemeler mülga olmuştur. Yani sağlıkta dönüşüm politikaları iflas etmiştir ve tarihin geri dönüşüm sepetine atılmıştır. O mülga olan aslında sağlıkta dönüşüm politikaları. Malpraktis tazminat davaları var ve bu davalarda bir düzenleme yapıldı ve yönetmeliği de dün çıktı. Bu olumlu bir gelişme, ancak tazminat davaları ile ilgili mutlaka sigorta kapsamının üst sınırını davaların üst sınırı olarak belirlemek lazım ki sağlıkçılar daha rahat çalışabilsin. Sağlıkta şiddete karşı yaptığımız düzenlemeler yetersiz, ancak bu yetersiz olan düzenlemeler bile hala sahada yeterince uygulanamadığı için sağlıkta şiddet de olabildiğine devam ediyor. Cerrahpaşa Çapa senelerdir yapılmıyor, hala bitirilmedi. yirmi yıldır iktidardasınız. O hastaneler bir bir çöktü, çürüdü, yıkıldı. Bir yandan döner sermayeleri iflas etti, bir yandan binaları yıkıldı. Hala yapılmadı, yapılmıyor. Bir an önce buraların hayata geçirilmesi lazım. Zannediyorsunuz ki bu özlük hakları ile ilgili iyileştirmeler sadece hekimleri ilgilendiriyor. Halbuki devlet hastanelerinde o yetişmiş olan uzmanlar çalışabilsin diye, vatandaş da herhangi bir ücret ödemeden o hizmeti alabilsin diye bu düzenlemeleri yapmamız gerekiyor. Yoksa o doktor orada bulamadığında kapı kapı dolaşıyor, on bin, yirmi bin, otuz bin rakamları vermek zorunda kalıyor. Bedavaya yaptırabileceği, devlet hizmeti olarak yararlanabileceği o hizmeti verecek hekimler orada kalmadığı için. Bir örnek vermek istiyorum. Dursun Hoca vardı, meşhur bir hocamız. O bir yakınımın ameliyatında üniversite hastanesine gidip yaptırabildik. Aradan iki sene geçti. İstifa etmek zorunda kaldı o getirdiğiniz düzenlemeler neticesinde.
O ameliyat yaptırmak için bir devlet memuru, bir vatandaş on binlerce lira vermek zorunda kaldı. Biz diyoruz ki o yetişmiş hekimlere hak ettiklerini verelim. Onlar kamu hizmetinde çalışmaya devam etsinler. Bir hekim İstanbul'da on bin lira ev kirası, iki üç bin lira aidat, yıllık altmış yetmiş bin lira çocuğunun okul ücreti ve bunları karşılayamayacak duruma getiriyorsunuz. Bu kadar zor duruma düşürdüğünüz hekime yurt dışından diyorlar ki koşa koşa gel, ben senin bütün refahını, bütün imkanlarını iyileştiririm, sağlarım diye. Ve bunu otuz otuz beş yaşında para kazanmaya başlayan insanlara yapıyorsunuz. Ömrünü bu ülkeye veren insanlara yapıyorsunuz. Kıdemli bir profesörün bugün aldığım ücreti on yedi bin altı yüz elli altı lira, kıdemli ameliyat yapan bir profesörün ücreti. Döner sermayesi de yedi bin üç yüz lira, yani yirmi dört bin dokuz yüz elli altı lira aldığı ücret, gördüğünüz reva bu o kıdemli profesöre. Sonra diyorsunuz ki validen çok almasın, savcıdan çok almasın, kaymakamdan çok almasın. Daha önce de Kenan Evren öyle diyordu. Askerden çok alıyorlar, onlara bu parayı vermem diyordu. Eğer doktor çalışmıyorsa ağaca bağlayın diyordu. Ve siz de bu şartlarla giderse gitsin diyorsunuz. on iki Eylül'den beri hekimlere yönelik değişen bir şey maalesef yok. Bu gelen düzenlemede hekimlere verilen ücretlerin üst vergi dilimlerine girmesinden dolayı üçte biri doğrudan kesilmiş olacak. Yüzde yirmi yediden yüzde otuz beşlik dilime geçecek ve bu yapılan artırımlar da yüzde otuz beşlik dilimde olduğu için eski düzenlemenin üçte birini verdiniz. Şimdi bu verdiğinizin de genel bütçeden aktarılanın brüt olduğu için üçte biri de vergiye gidecek. Üçte birinin üçte birini kestiğinizde üçte ikisi kalacak. Yani daha önceki düzenlemenin üçte biri bile net olarak hekimlerin cebine girmeyecek. Eczacılar yok, diğer sağlık çalışanları bu düzenlemede yok. Aile hekimleri yok. Bu eksik olan düzenlemenin geri çekilmesi gerekiyor. Sabit ek ödemenin de gelir vergisinden istisna tutulması gerekiyor. Türk Hava Yolları'nda yönetim kurulu üyeleri o gelir vergilerini devlete, millete ödetiyorlar. Daha önce Borsa İstanbul'daki yönetim kurulu üyeleri gelir vergilerini kamuya ödetiyorlar. Ama siz verdiğiniz bu üçte bire düşmüş iyileştirmeleri bile tam olarak